Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zengin insanı kim onu öğreneceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce bunu belirtmek isterim. Bu bilgilerin hepsini hürriyet.com.tr'den aldım arkadaşlar. Ve bu haberin yayınlama tarihi 2 Haziran 2021 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dünyanın en zengin insanı kim açıklıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşınızda dünyanın en zengin insanı Bernard Arnault. Doğum tarihi 5 Mart 1949 olan Bernard Arnault Roubaix, Fransa'da dünyaya gelmiştir. Bu yüzden 72 yaşındadır. Firması ise lüks eşya şirketi olan LMF Başkanı ve Genel Müdürüdür. Serveti ise 186,3 milyar dolardır. Bu yüzden de arkadaşlar dünyanın en zengin insanıdır. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.